Evet, deneyeceğim. Ah, Ishiyama. Yerim ben seni. Niye bu kadar tatlı olmak zorunda? Yerim ben seni. O ne oldu lan? Ben alt tarafı Ishiyama'nın fotoğrafını çekecektim. Bunu bana yapamazsın. İşte bu. Ya. Çok şirin. Çekemiyorum fotoğraf. Alamıyorum. Alamıyorum. Ben resim yükle. Görüntüyü kaydet. Görüntü resmi koy. Heh. Görüntüyü kaydet desek. Ya nasıl yapacağım? Yüklenmedi. Neyse fotosunu çekelim. He? He? Oh. İyi. Başka var mı? Başka var mı? Bebek Ishiyama lazım bana. Minik Ishiyama. Dur bir, ben bu bölümün ismini öğrenmem lazım. Daha önceden izledim ben. Hı? Evet. İşe yaradı. Ben bu bölümü daha önceden izlemiştim ama unuttum ya. Dur bir. Kaçıncı bölüm? Bu görsel adı ne? Hangi anime? Kaçıncı bölüm? Kaç bölüm? Ha, kaçıncı? Ha, kaçıncı işte ya. Kaç bölüm? Kaçıncı? Incı. Kaçıncı bölümde? Kaç bölüm oldu? Incı. Kaçıncı bölüm? Yok. <laughs> Yapma, ben bu bölümün ismini bilmem lazım. İsim yok. Capitolo 18 parte 79. O ne demek? Niye bu kadar tatlı olmak zorunda? Ishiyama'nın küçüklüğü niye bu kadar şirin? <clears throat> Çok şirin. O böyle bak bu bakıştan bu bakış biraz çok kötüdür. Ne? Bu bakış çok kötü duruyor, evet. Bunu kabullenebilirim. Evet, kabullenebilirim. Uf, Buji Bara Burn. Buji Bara Burn. Tavşan Gazim. Bilmem ne.